Merhaba aşk dolu arkadaşlar. Bu videomda Age of Empires 4'te Çin ulusunu anlatacağım. Çin oyunun en karışık ve zor uluslarından birisi, ancak bu zor ve karışıklığının yanında size sayısız strateji seçeneği ve inanılmaz özellikler sunuyor. Yani 3v3 ve 4v4 gibi kalabalık takım maçlarında takımımda ya bir tane olsa harika olur diyeceğiniz ulus hangisi derseniz ben Çin derim arkadaşlar. Çünkü oyun uzadıkça inanılmaz bonusları almaya devam ediyor ve çılgın bir ulusa dönüşüyor. Bu videonun genel akışında Çin ulusunun önce genel özelliklerini size anlatacağım. Sonrasında ise benim en çok benimsediğim genel oynayışını göstereceğim. Yani ilk açılışta hangi binaları, işte işçileri nereye yönlendireyim, nasıl bir açılış yapayım, ikinci çağa nasıl geçeyim gibi en genel oynayışını benim benimsediğim göstereceğim. Bu genel oynayış şöyle çok hoşuma gitti. Her şeye yönlenebiliyor. Yani ikinci çağa geçtiğinizden itibaren isterseniz iki ana bölgeye yönlenin, isterseniz hızlı saldırıya yönlenin, isterseniz hızlı üçüncü çağa yönlenin ya da artık siz nasıl bir çılgınlık planlıyorsanız bunların hepsine açık bir oynayış şekli. Bunu da o videonun ikinci aşamasında göstereceğim. Çin'in kendine has çok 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 fazla özelliği olduğu için özet bir şekilde genel özelliklerini, en çok işinize yarayacak genel özellikleri göstereceğim. Oyun içinde göreceksiniz, yani böyle her simgenin tek tek özelliğini anlatmaya başladığımda bu video saatler sürecektir. Bunun için ise şuradaki şu köşede size şöyle bir link ya da ne deniyordu ona, etiket bırakıyorum. Bu videoda Çin özel canlı yayını yaptık. Yani 1v1 4 tane galiba, takımlı 5-6 tane farklı farklı takımlı bir de. Çin ulusunu sadece oynadık yayında. Buradan detaylı şekilde de Çin'in oynayışını, ya şöyle olduğunda ne oluyor, ya böyle olduğunda ne oluyor, ya rakibe böyle çılgın bir şey yapmak istiyorsun, orada ne oluyor gibi tüm taktikleri orada görebileceksiniz sevgili aşk dolu arkadaşlar. Çin ulusunun genel özelliklerine geçelim. Burada size oynayışı göstermeyeceğim. Çin ulusunun sadece genel özelliklerinden bahsetmek için bu kısmı kullanacağım. Çok fazla detaya girip sizi yormamaya çalışacağım. Çin'in iki en önemli özelliği var. Arkadaşlar birincisi Türklerin çok aşina olduğu ve rahat alışabildiği, mantığını hemen kurabildiği bir sistem.
好的，需 要做什么？
Yeniçeriler mi? Hayır. Laiklik mi? O biraz karıştı. Vergi arkadaşlar, vergi. Bu oyunda imparatorluk memuru adı altında bir vergi adamınız var. Vergidar oğlunuz var. Lan bir yerde kapışma oluyor. Ha. Tamam, bunlar vursun arkadaşlar. Kapışsın, sorun değil. Vergi memuru oyunda size vergi topluyor. Abi vergi nereden geliyor? Vatandaşınızdan. Nasıl yani? Vatandaşın bu oyunda yani köylü köle gibi bir şey değil mi bu oyunda? Yani çünkü tam bir hani yapay zeka tamamen size hizmet için. Ne yapıyor size hizmet için değil mi? Evet, ve yaptığı her hizmetten vergi veriyor. İşte bu, işte bu. Bu inanılmaz bir özellik. Arkadaşlar bu iş şöyle işliyor. Sizin para harcadığınız her şey ve işçilerin yaptığı her eylem size altın getiriyor, vergi getiriyor. Bunu da vergi memurlarıyla toplayabiliyorsunuz. Çeşitli şekillerde vergiyi arttırabiliyorsunuz.
Bir de bu oyunda kayyum atama gibi bir sistem var.
需要做改革我这就去做。
Yani oha diyeceksiniz, artık abartıyorsun bence diyeceksiniz. Arkadaşlar abartmıyorum. Bu oyunda kayyum atama var.
准备动身，
Sevgili güzel arkadaşlar, bir yandan da yıkılıyoruz. Şöyle ben okçumu da çıkarayım. Arkadaşlar denetleme denilen sistem ile ise herhangi bir yine işlem yaptığınız binaya kayyum atayarak onun performansını arttırabiliyorsunuz.
准备接 受攻击。
Bir askeri binaya kayyum atadığınızda, yani vergi adamla denetlediğinizde daha hızlı bakın oluşuyor asker veya araştırmalar hızlı yapılıyor.
设定目标，
Bir kaynak binasına kayyum atadığınızda
设定目标。
bu kaynak binasına bırakılan hem yok sadece kaynağı arttırıyorsunuz. Bu vergi adam da şu anda otomatik vergi toplamada otomatik vergi topluyor. Bakın 16 altın geldi sevgili arkadaşlar. Böyle kapışma sesleri de gayet güzel geliyor. Bu vergi adam oyunun temelini oluşturuyor.
需要做些什么？
Birazdan göstereceğim oynayışta da vergi adamı nasıl kullandığımızı çok detaylı göreceksiniz zaten. Ama iki temel özelliği: vergi topluyorsunuz. Para harcadığınız her şey size vergi getirtiyor. İşte askeri binalar, demirci, herhangi bir hani para harcadığınız bina ya da işçilerin yaptığı her eylem size birer altınlık vergi getiriyor. Mesela bu bina gibi çeşitli bonuslarınız varsa vergi iki katına çıkarıyor alanındaki binaların. Daha fazla vergi alıyorsunuz. Ve inanın uzun oyunda da erken oyunda da bu inanılmaz bir altın kaynağı. Oyunda tek sıkıntı 4 vergi adam tutabiliyorsunuz. Çünkü kayyum atama özelliğinden dolayı hani sayısız vergi adam çıkarsaydık çok sorun olurdu.
准 备接受攻击。
Yani çok büyük bir üstünlük olurdu. Ya da sistem iyice karışırdı sevgili arkadaşlar. 4 tane çıkarabiliyorsunuz. Genelde 2-3'ünü kayyumlukta kullanıyorsunuz. Kaynak binasını, askeri binaları, araştırma binalarını. Ana bölgeye atanmıyor bu arada.
现在前往。
Çünkü yani hızlı işçi oradan öyle çıkarılmıyor. Bir tanesi de otomatik vergide kalıyor ya da siz toplatıyorsunuz şeklinde oluyor. Ya oyunun en temel özelliklerinden birisi, Çin ulusunun en temel özelliklerinden birisi vergi memuru. Bunu oynayışta detaylı şekilde göreceksiniz. İkinci kısım, bunu tek tek anlatmaya çalıştım önce. O videoyu iptal ettim abi. Saatlerce sürüyor yani. Çin gerçekten çok çeşitli bir ulus. Oynayışlarına dikkat etmelisiniz. Hanedan sistemi var. Çin'in en çılgın özelliği abi iki çağ simgesinde dikebiliyor.
命 令时间到。
Aman tanrım, ama fiyatı normal. Yani çağ atlamak için ben bu kadar para mı vermeliyim? Hayır. Birini inşa ettiğinizde çağ atlıyorsunuz. İkisini inşa ettiğinizde hem özel bonuslar alıyorsunuz hem iki simgenin özelliklerini kullanıyorsunuz. Yani diğer uluslar 3 simge dikebilirken siz 6 simge dikebiliyorsunuz. Hatta biliyorsunuz ki Abbasi hiç dikemiyor arkadaşlar. Abbasi dikemiyor. Yani öyle bir özellik var. Abbasi rehberimize bakabilirsiniz.
大家听好。
Geçmiş olsun ona da. 6 simgenin özelliğini alma bir de şuna yarıyor abi. 5'ini siz çevrenize diktiniz ya. Bir taneyi de 4v4'te ta uzaktaki takım arkadaşınıza diktiniz. Sizi önce yıksalar bile simgeniz var. Oyun bitmedi.
Hala devam ediyorsunuz. Yani simgeleri yayma özelliğinde kullanabiliyorsunuz. Her simgenin özelliğini kullanıyorsunuz. Oyun uzadıkça Çin kar topu gibi büyüyen bir etkiye ulaşıyor. Her hanedanın özelliği ya çok iyi. Öncüler %30 görüş hattı kazanıyor. Yani ilk çağdan öncüleriniz daha görüşlü ve bu uzun vadede de işe yarıyor. Mesela rakibin şöyle dibinde öncü tuttuğunuzda falan daha uzaktan görebiliyorsunuz. Hep kalıyor bu özellikler. Köylü üretim süresi %35 azalıyor ikinci çağda iki simgeyi diktiğinizde. Bu çok hızlı dikiliyor bu arada. %35 mükemmel bir hız kazandırıyor. Sonra işte hız kazanıyor birimler, sağlık kazanıyor. Özel birimler var. Özel birimleri çok özet geçeceğim. Taramalı okçu zırhlılara bir bir vurur. Oynayışlarda bunu görebilirsiniz detaylı şekilde. Zırhsızları süpürür ama menzili biraz az. Hatta biz İngiliz'e karşı bununla İngiliz'i süpürdük, görürsünüz onu ama yani İngiliz vurkaç yapıyorsa İngiliz okçusunun menzili daha fazla. Yani anladınız mı? Çok detay var. Böyle anlatmaya başlayınca saatler sürecek. Çok tehlikeli. Ambar diye bir binamız var. Bu da %10 tarla bonusu veriyor geniş bir alana. Bir İngiliz'in bonusu kadar olmasın da mesela ana bölgenin şöyle dikip ana bölgenin etrafına da tarla dikebiliyorsunuz. Oraya buraya da. %10 tarla bonusu. Hiç yoktan iyi inanın. Uzun vadede de çok iyi oluyor. Bu da vergi biriktiriyor. Buna da yiyecek bırakabiliyorlar yani. Hanedanları açmak için iki simgeyi inşaat etmeniz gerekiyor. Şöyle gözüküyor da.
大家 注意，命令 时间到。
İşçi de bakın şurada. Hani dikmediğiniz simgeler gözüküyor. Bu üçüncü çağdayız. Üçüncü çağın simgesini de dikebiliyorum. Dörde de atlayabiliyorum. Bana kalmış bu seçenekler. Sevgili arkadaşlar. Ateş mızraklı çok iyi bina yıkar. O atlıdır. Hani ama çok dayanıksız. Mangudaylar böyle çok hızlı öldürüyor. Okçular da öldürüyor. Sürpriz saldırıları da özellikle takımda da işe yarıyor ama 1v1'de acemileri avlamada işe yarıyor. El bombacısı ise tek birim olarak kullanan çok görüyorum. Bakın engelleniyor. Dikkat edeceksiniz. Destek birimi olarak özellikle el bombası atıyor. Bildiğiniz zırhlı zırhsız affetmeden alan patlatı. Bir abi Age of 3 oynayanlar alışıktır. Osmanlı'da çok iyi bir birimdir yani. Böyle bir ulus sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi en detayları oynayışta göreceğiz. Yani hem benim şimdi ikinci kısımda bu videonun hem de Çin özel canlı yayınına bakmanız gerekecek çok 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 özellik var. Evet sevgili arkadaşlar, Çin'in diğer genel özellikleri ise balıklı turlarda rıhtım %20 daha hızlı çalışıyor. Çok iyi. Kuşatma binalarından arı kovanı diye bir birim var. Mancı'nın yani alan hasarı vuran kuşatma biriminin çok iyi hali. Arkada 2-3 bunlar ölür mesela. Neden zırhlılara vurmuyor? Bakın zırhlılara çok az vuruyor, zırhsızları süpürüyor. Dediğim gibi yani incecik ok atıyor gibi düşünün. İğne gibi. Rıhtımlar hızlı çalışıyor. Balıklı haritalarda inanılmaz bonuslar alıyorsunuz. Dedim arı kovanı oyunun en iyi alan vuran kuşatma birimi. Yani oyunu süpürüyor. Takımlı da çok işe yarıyor ama tabii ki tahta bir birim. Yani kulverinlerle, springardlarla yani kuşatma kıran kuşatma birimlerle hemen yok olabiliyor. Dikkatli olmalısınız.
Çin'in başka bir diğer özelliği ise inşaat çok hızlı yapıyor. Mesela bir grup işçiyle hemen gidip rakibin ağzına kale kurabiliyorsunuz. %50 daha hızlı, normal binalar %100 daha hızlı kuruyor sizin işçileriniz.
大家听好，
Yani bir işçi gücünüz de var sizin. Bunu etkili kullanabiliyorsunuz.
该
Dördüncü çağa geçtiğiniz an daha üniversite kurmasanız bile üniversite binası şurada. Üniversite kurmasanız bile kimya araştırmasını açıyorsunuz. Barutlu birimler %20 hasar araştırmasını beleşe ve dördüncü çağa geçtiğiniz an alıyor. Top, tüfek yükseliyor yani. Uçuyor sizde. Böyle bir ulus arkadaşlar. Şimdi oynayışta daha detaylı göreceksiniz kafası karışan arkadaşlar zaten. Hem orada simgelerin de özelliğini detaylı anlatacağım. Mesela şu simge çok ilginç abi. Üçüncü çağ simgelerinden birisi. Bakın Q'ya basıyoruz abi. 10 saniyeliğine rakibin tüm işçileri gösteriyor. Oo, burada ana bölgesi varmış. Yani <laughs> vay vay vay. Yani gerçekten çok etkili bir özellik. Evet. Şimdi yeniden başlat demeyeceğim. Çünkü çok kaynaklı açmıştım bunu size hızlıca binaları göstermek için. Çin'in güzelce oynayışını göstermeye geçiyorum sevgili arkadaşlar. Kafanız karıştıysa dediğim gibi kesinlikle bir canlı yayın izlemenizi öneriyorum. Çünkü farklı durumlarda işte veya işte 1v1 takımlı da farklı uluslara karşı ne gibi oynayışlar sergiledim ve ben ne hatalar yaptım, nelerle karşılaştım. Çin özel canlı yayınını kesinlikle öneriyorum. Onun dışında sevgili arkadaşlar şimdi ise ben size en genel Çin oynayışını çok güzel bir şekilde anlatacağım zaten. Oyunu başlat diyoruz. Yakın zamanda donanımımı güncelledim. Daha doğrusu sadece SSD aldım ve bilgisayara format attım. Ondan dolayı birazcık daha hızlı şekilde zaten oyun yüklenecektir. Konuşurken susadım. Ah, Çin ulusu. Şimdi göstereceğim açılış taktiği her şekilde kullanabilirsiniz. İki ana bölgeciler, erken saldırıcılar, hızlı üççüler. Abi her şekilde bu taktik. Nedenlerini açıklayarak gideceğim. Arkadaşlar hatırlarsanız vergi dedik. Kaynak binalarına vergi bırakıyor dedik işçiler. Ana bölgeye bırakmıyor. Ve ne yapacağız abi? Her kaynağı kaynak binasından toplayacağız. Ana bölgeyle hiçbir şekilde işçileri iliştirmeyeceğiz. Çünkü vergi vermelerini istiyoruz. Ve ilk birimimiz hemen kayyum atayıp bonus almak için vergi adam olacak. Sonra işçi ya da öncü çıkaracağız şeklinde bir açılış yapacağım. 3 oduncu 3 yiyecekçi açacağım. Abi 3 oduncu ne? Odunla ne işimiz var derseniz. Sizin köy diye bir binanız var. 125 oduna 4 ev değerinde nüfus veriyor ve işçilerinizi içine koruma için saklayabiliyorsunuz. Yani erken oyunda abi evi unutuyorsunuz onu dikip 3 oduncu ona yarıyor ve 75 odun tasarruf ediyorsunuz. Yani erken oyunda 75 odun değerlidir. Ayrıca köy aradan çıkıyor. Oduncu yeri aradan çıkıyor. Çünkü ya Çin'de kafa karışma durumu çok oluyor. Oduncuyu erkenden diktiren taktikler güzel oluyor. Açılışımı yapıyorum abi. Vergi adam çıkardım, öncü çıkardım, sonra işçi.
速速，
Oduncumu diktim.
挺好，肯你书在 心中，
Böğürtlen yerine dikiyorum. Koyun sizin için çok önemli sevgili arkadaşlar.
准备机行中，
Çünkü değirmenin yanından olabildiğince kaynak toplayacaksınız.
明白。命令 记明白。
Hani vergi bırakmasını istiyoruz halkın. Şöyle işte gezdiriyorum vatandaşı. Bunlar da topluyor. Vergi adamı buraya E ile kayyum atıyorum. E tuşu ile. Vergi toplamasın. Şimdi 10 yerine ya %20 daha fazla kaynak bırakacaklar. Yiyeceğim artacak. 2 öncü çıkarmayabilirsiniz ama 1v1'de 2 öncü gerçekten iyi oluyor. Mesela öncü tamamlanmaya yakın bunlar bırakmadı mı?
住所，
Böyle yapıyorsunuz. Ve hemen koyuna geçiyorsunuz.
你是不 可动。
Ben de buna CTRL 4 diyorum mesela. Ben şuna CTRL 3 dememişim.
看这边，记得。
Devam ediyorum abi. Nüfus dolacak, ne yapacağız diyeceksiniz. Ben burada ufak gecikme hatalar yapabilirim. Anlatma yani, kusura bakmayınız. Abi hemen bakın bunları bıraktırıyorum. Ay yetmedi. 125 odun lazım bize. Hızlı toplayın. Korkmayın. 10'da 10 olduğunda bile siz işçi üretimine devam ediyorsunuz.
明白。
Şöyle.
叶保重，准备奏效。
Yiyeceği eşitledim. Bak çıkıyor hala. Sadece sonunda çıkmayacak. Bunlar bıraktı. Köyü şöyle inşaat ediyorum. Eğer bir okçu saldırısı falan geldiğinde hemen köye sığınabileceğim. 3 işçi inşaat ettirdiğim için zaten hızlı inşaat ediliyor. Genelde tam ucu ucuna yetişiyor ve hiç işçiniz nüfusa takılmıyor. Şu an 75 odun tasarruf ettim ve çok uzun süre ya daha ikinci çağın ortalarına kadar evi dert etmeden ve savunma binası da dikmiş oldum aslında. Hani kule falan dikerler ya, onu da aradan çıkardım. Harika bir şekilde açılışımı yapmış bulunuyorum. Burada da vergilerimiz birikiyor. Bunlar bize altın olacak.
骑马去，村民，
Şimdi 50 odun toplayana kadar 3 oduncuya devam ediyorum. Sonrasında ikisini altına yönlendireceğim.
村民等
Vergi adamın 50 altında çıkış ücreti var. 100 yiyecek, 50 altın. O altını kendi zaten çıkarıyor bu vergiden ve hani kayyum özelliğinden gelen bonus yiyecekten ama hızlıca altın da toplamalıyız canım.
准备就绪。
50 odun olana kadar bu üçü zaten bir bıraktım 50 odun olacak. Hemen altına yönleneceğiz sevgili arkadaşlar. Sürekli işçi çıkarmaya çok dikkat edin.
明白。
Burada kalacak bu adam uzun süre, vergi abimiz. Şimdi size vergi toplama taktiğini de anlatacağım. Mesela 50 odun oldu arkadaşlar. Hemen şöyle ortaya kurulayım da hem altın toplar bu hem şey. Bir oduncuyu bırakıyoruz. İyi oluyor. Ev mev yine gerekir. Kaynak binası gerekir. Bir oduncu dursun. Odun biriktirsin. O buranın da vergisi biriksin. 20 vergi birikmiş bile. Altın. Bunlar hep altın. Vergi adam en fazla 40 altın taşıyabiliyor. Çağ simgenizden yaptığınız ucuz bir araştırmayla 80 taşıyabiliyor. 40-40 taşıyabiliyor. Siz hızlıca ikinci çağa hazır edecek altına ihtiyaç duyacaksınız. Bunun için şöyle yapıyoruz. Bakın Ben kayyum atamasını durdurduğumda işçiler bırakırsa 2-2 yiyecekten zarar edeceğim. Burada artık vergi birikiyor. Vergiyi de almalıyım ama bunu bırakmak istemiyorum. İkinci vergi memuru çıkaracak. O ekonomi yok bende. Ne yapacağım? Şöyle yapıyorum ben. Buraya CTRL 1 diyorum abi. Hepsine bir bıraktırıyorum. En baştan başlatıyorum. Şimdi belli bir süre bırakmayacaklar. Hemen vergiyi ben kendi manuel aldırdım, bıraktırdım. Geri E ile kontrol ettirdim. Bu kadar. Böylece hiç zarar etmeden, yani bu adamlar boş yere bırakmıyor. Bonuslu bırakmaya devam ediyor. İlerliyorsunuz. Ay taşa yönelmişler. Mesela alın size ufak bir hata. <laughs> 40 taşımız oldu bonus. Sabahtan beri taş topluyorlarmış. Altın birazcık gecikecek mesela oradan. Altın gecikecek. Al üçüncüyü yolladım abi. İkinci ana bölge için taş biriktirmiş olduk. Normalde bu iki altıncıyla beraber hemen altında yeteceği için ya şu vergi adamın buradan topladığı vergi yetiyor bu arada. Dışa koyuna en fazla 8 adam yettiği için artanı şeye gönderiyoruz. Böğürtlene artık.
命令记，我开流。
İşte öncüleri gezdiriyorum. Ohoho, koyunlar gelin bakalım. Böyle bir açılışı var ilk çağ için, devamını getireceğim ama ya bu zamana kadar olan şeyleri anladığınızı umuyorum ya da bir tekrar edersiniz zaten. Yani çok temiz bir açılış, inanılmaz bir ekonomiyle başlıyorsunuz aslında burada. Tabii <laughs> benim taş birazcık hatalı oldu. Yani 50 ev nüfusumuz var. Bayağı bir ev dikmişiz gibi. Yiyecek oldu bile. Bakın sırada şey var. Şöyle yapıyoruz gene. Bunları bıraktırıyoruz. Şöyle yaptırıyoruz. Vergiyi alıyorum. Bırakıyorum. Çağ hazır. Hani ben gene anlatırken biraz geciktirdim. Çağ hazır arkadaşlar. İşte bu aşamada biraz tercihe bağlı bir durum var. Hemen bunu anlatayım. İsterseniz bir tüfek yarığına sahip, yani zırhlılara da iyi vuran ve zırhsızlara da iyi vuran bir kale dikebiliyorsunuz. Evet, kale. İkinci çağdan kale dikebiliyor için. Bu duruma bağlı işte. İsterseniz savunma amaçlı dikebilirsiniz. İsterseniz oyunun ortasını, mesela dağ geçidindeyiz. Oyunun ortasına dikebilirim girişi tutmak için. İstersem domuza dikerim. Hem domuzu tutarsınız, yine oynayışlarımızda görebilirsiniz. Çin özel canlı yayınında domuz taktiği de yapıyoruz. Dereli turlarda derenin adamın tarafına kuruyoruz. Hatta adamın çok yakınımızdaysa ağzına böyle altıncısının dibine falan kurduk kaleyi direkt. Kale açılışı çok iyi oluyor. Ana bölgenizi savunmak için kuracaksınız da genelde altının yanına kurun. Yani altın böğürtleni falan aynı anda koruyabiliyorsunuz altın oduncuyu. Tabii öyle bir aralık tercih edin ama neden altın? İşte sizi taciz ettiklerinde şu bu size çağ atlatmamaya çalışacaklar. Hadi koyunu eti böğürtlenle yakından işte koyunla tarlayla hallettiniz. Odunu da hallediyorsunuz. Abi altın genelde en açık kaynak oluyor. Altını korudunuz mu tötünüz gerçekten rahat oluyor. Kale ile beraber geniş bir alan koruyorsunuz ve güzel oluyor. Onu göstereceğim. Diğer bina ise çevresindeki binalardan %100 vergi artışı yapan bina. Bu da ekonomik açılış.
Ya ben genelde kendi içime kale kuracaksam onu dikiyorum. Çünkü 400 yiyecek 200 altını biraz sonra tekrar biriktirip ikinci simgemi dikebilirim. Ki hanedan atlamaya hemen çalışacağız. Bu en temel açılışın ilk çağı oluyor buraya kadarki kısmı. Devamı size kalmış. İki ana bölgeye gidecekseniz odun ve taşa yöneliyorsunuz. Yiyecekte 4 adam, 3 adam bırakın yeter. Yine vergi adam bir tane çıkaracaksınız. Oduna mesela şu vergi adamı da oduna, taşa göndereceksiniz. Bunlar bonuslu taş toplatacak. Olabildiğince verginizi toplayacaksınız o sırada. İki ana bölgeye gideceksiniz. Askeri gideceksiniz. Ona göre odun, yiyecek. Askeri gideceksiniz. Kesinlikle iki simgeyi dikmelisiniz. O Jugenu ikinci çağda çok güçlü arkadaşlar. Zırhlı birim pek karşınıza gelmediği için taramalı okçu süpürüyor gerçekten. Atlı gidecekseniz çok yiyeceğe yönlenmelisiniz mesela bir İngiliz'e karşı belki. Ben ama hızlı 3. çağ açılışını yapacağım burada. Yani oradan zaten yorumlayabilirsiniz diye tahmin ediyorum gerisini. Çağ atlama geldi. Yiyecekteki işçilerimle arkadaşlar yakındaki binalardan vergi oluşturan arkadaşımı dikiyorum. Mesela 3 binayı da kurtaramadım. Hayat diyorum ve şöyle bir şekle geçiyorum. Ya ben 3 işçiyle yapıyorum. Hem hızı iyi hem kendisi iyi. İkinci binayı diktiğimde köylü üretim süresi %35 azalacak. Kale. Eğer bir saldırı durumu varsa hızlı 3 sırasında kesinlikle kaleyi dikerdim. Ama rakibe bakıyorum mesela. Rakip Kutsal Roma ya da o da ekonomik gittiğini görüyorum öncülerle. Ona göre vergi binasını dikiyorum. Kaleyi de süreç içinde göstereceğim sevgili arkadaşlar. Şu bir oduncumuzu da geri gönderelim. Çünkü yine köy inşa etmemiz, farklı binalar inşa etmemiz gerekebilir.
天出边记得。
Kale inşa ettiğinizde bu arada 3. çağa kadar size kolay kolay dokunamıyorlar. Neden? Abi kalenin alanı çok geniş. Yani RAM yapana kadar gelemiyor ki o kale. Tüfek yarığı vuruyor. Ana bölgede tüfek vuruyor. Yani geniş bir alanı korumuş oluyorsunuz. Öyle bir durumu var. Kaleyi de yine kaynak biriktiğinde size göstereceğim.
听好，俺 们正在起的。
Şu yine şu al. Lan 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 bıraktıramadım niyeyse. Neyse. Şöyle vergimi aldım, geri bıraktım. Demin niyeyse kaynak bıraktıramadım.
明白，准备就绪，当面。
Koyunlar çok üst üste bindi herhalde. Birazcık cinsel bir söylem gibi oldu ama siz gayet masum anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Çok hızlı çağ atlamanızın özel bir etkisi olmuyor. Siz zaten vergi adamdan ve çeşitli bonuslar alıyorsunuz. Hemen ikinci vergi adamı çıkarıyorum altın için.
骑马去。
Onu çok az erteledim de çok da değil. Çok iyi. Koyunun bol olması hızlı 3 için çok önemli. Hele ki geyikli bir başlangıcınız varsa mamma mia. Bu aşamada mesela şu yan açık değil mi? Aa, bu yandan taciz gelmesin deyip kapatabilirsiniz. Bakın ya kaleyi de şuraya diktim. Giremez ki. Yani zevk benim zevkim oluyor, anladınız mı? Şimdi altın zaten vergi de toplayacağız. Şimdilik o kadar da kritik değil. Mesela bakın. Vergidar, vergidar, vergidar oğlu.
KDV ile ÖTV ile Vergidaroğlu. Böyle şarkıları yazıyorum. Canlı yayında bol bol söylüyoruz. Bakın nasıl yiyecek birikiyor, görüyor musunuz? Hemen altına yöneliyorum. Burada 40 altın birikmiş. Bu binaya da vergi bırakabiliyorsunuz. Şurada da birikmiş 24. Şimdilik boş veriyorum.
您需要什么？
你需 要什么？
Vergiden de altın geldiği için altına biraz geç yönlendim de abi yiyecek uçuyor ya. Hesabı biraz yanlış yapmışım arkadaşlarım.
听好，猎过猎，马上去。
Yiyeceğimiz uçuyor arkadaşlar, uçuyor. Dur baksana şuna. Ay daha 6. dakika 3'e geç, yani tam 3'e geçecekmişiz gerçekten ya.
有工作。
He, tam işçi şeyi göstermeyi sevmiyorum ben. Hani onu zaten çeşitli kanallarda, yabancı kanallarda, oyun işlerde görüyorsunuz.
你需要什么？
Abi 27 oyunda hiçbir zaman tam olarak o işçi oraya gidemiyor, bir sorun oluyor.
请 你看我
Siz farklı bir şey yapmanız gerekiyor. Yani o ezber taktikleri insanlara zarar veriyor geliyor.
免费好。
Ben burada genel mantığı gösteriyorum. Siz kavrarsınız. Yiyeceğimiz çok arttı arkadaşlar. Ne yapacağız?
命令来了。
Odunsuz mu geçelim çağa? Hemen oduna yönleniyorum. Üçüncü çağa geçeceğiz.
您需要什么？
Odun yok.
请在移动。
Kaleyi de göstereyim. Bakın kalenin şu nokta nokta alanını görebilirsiniz. Bayağı geniş yani. Şuraya falan kurduğumda buradan girdirtmem. Şurayı korurum. Harika. Yani kale açılışı burada çok iyi olurmuş.
是的，您 好。
Şu anda vergiyle çağ atlayabileceğim muhtemelen.
地干活，
是的。
Evet.
大 家准备，他会更好的。
Abi çağ simgesinde kuşatma atölyesi dikiyorsunuz. Şunu da dikebilirsiniz. Tüm işçileri gösteriyor rakibin. Hem de size şöyle geniş bir görüş alanı sağlıyor. Dev bir gözcü kulesi gibi. İnanılmaz oluyor. 7. dakikada 3. çağa bastık biraz dönemeçti.
村民在此。
Ve hala inanılmaz kaynak topluyoruz. Hemen odunu arttırmaya yöneliyorum.
有工作，好。
Oduna geç bile yöneldik. Şöyle yiyecekten de biraz adam alayım. Zaten vergi adam hızlandırıyor.
有 工作。
Yeni işçiler oduna.
是的，您好。
Ben bu aşamada şey yapıyorum genelde. 100 yiyecek ve 20 altın istediği
下痛 心了。
您需要什么？
için hem de bu vergi binasının sınırları içerisinde arkadaşlar kışla dikiyorum.
是的，正在去。他辞就干活。
Mesela bir İngiliz'e karşı, birçok kişiye karşı zırhlı birim çok iyi oluyor hızlı 3'te. Abi zırhlı askeri de iyi yani Çin'in. Abi dümdüz koşturuyorum. Bu harita istisna tabii. Daha geçidinde uzak oluyoruz ortayı savunma üstüne. Hızlıca rakibe kılıççıyı gönderiyorum. Ana bölgenin oku pek zarar vermiyor.
建筑意安全，看得不错。
İşçileri taciz ediyorum. Bakınız arı kovanı.
命 令 许可，自就去做。
İşte hızlı 3 taktiği böyle. Yani Kutsal Roma ile aynı sürede 3'e geçebiliyorsunuz. Öyle diyeyim ben size. Bu hızlı 3 taktiğiydi. Siz bunu işte işçileri, vergi adamları farklı kullanarak. Hani hiç altın toplamayın. Vergiden gelen altın kaynak araştırmalarına bile yeter. El arabasına falan. Odun, taş toplayın. İki ana bölge yapın. Sonrasında iki ana bölgede her zaman hanedan atlamanız önemli. %35 köylü üretim süresi azalıyor. Ya böyle bir ulus arkadaşlar temelde.
Ya bu sadece ilk açılış için size güzel bir öneri olsun. Hani o köy mantığı, hani 3 işçi neden oduna, 3 işçi yiyeceğe neden değirmen kuruna 50 odun harcadık yani ana bölgeden toplamadık vergi için gibi durumları size güzel aktaran bir durum bence. Mesela oduncu yeri kurmadığınızda başta toplanan odunlardan da vergi alamıyorsunuz. <laughs> Vergi önemli. Ya kale sayesinde hızlı 3'e çok rahat geçiyorsunuz bu arada. Kale olduğu sürece size 8. dakikada kimse öyle rem yapıp falan tam gelemiyor zaten ki gelsin abi 2-3 zırhlı birimle 3. çağ zırhlı birim, yani gelişmiş bir zırhlı birim oluyor. Sizinki mesela adamlarınki 2. çağ zırhlı birimi kalacak. Döversiniz. Zaten vergi adamlardan falan artık kaynak hızlı topluyorsunuz. Hızlı 3'e geçtiniz hemen kale simgesi işte şey ya vergi binası kale simgesini dikersiniz. Son hanedana geçersiniz, köylü üretim süresi. Rakip 3'e geçtiğinizden korktu. 3'e geçtiğinizde 2 base yaparsınız. Zaten işiniz çok. Yani vergi adamla beraber hemen base dikebiliriz. Böyle taktikler sevgili arkadaşlar. Rıhtımlar %20 hızlı üretim yaptığı için böyle denizli haritalarda yani balıkçılığa yöneldiğiniz durumlarda şak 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 çok hızlı balığa yöneliyorsunuz. Hele vergi adamı rıhtıma koyduğunuzu düşünün. Odunu da çok hızlı topluyorsunuz vergi adamdan. Rıhtımdan böyle kıçı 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 inanılmaz hızlı balıkçı üretiyorsunuz arkadaşlar. Evet, balıkçı üretimini etkiliyor vergi adam. Böyle bir temel oynayış ulusu. Abi şu detaylı nasıl, işte şu çağda nasıl, takımda nasıl derseniz Çin özel canlı yayını yaptım. Ona yönlendiriyorum. Çünkü ya video süresi ya abi 3 saat Çin mi anlatayım burada, kafalarımı karıştırayım size diyorum. Hani bu temel bir rehber videoydu. Çin'in genel mantığını, genel özelliklerini aktarmaya çalıştığım bir rehber videoydu veya benim genelde nasıl temelde oynadım. Ben temelde ama bu binayı değil. Çünkü rakipler her zaman bir İngiliz Fransız oluyor. Kale simgesini tercih ediyorum. Mesela burada da abi şöyle bir yere kurarım. Mesela işte yiyeceği korur. Şuradan geçenleri korur. Şu geçidi korur. Burayı surla kapadım zaten. Mamma mia. Ben oyun işlerde işte ileri kuruyorum genelde. İleri geyik domuza, hani hem domuzu koruyor hem geçidi koruyor şeklinde. Hem domuz kesmenize kale yardımcı oluyor şeklinde. Ya kaleyi daha efektif kullanıyorum.
蚂蚁部位好，侦察兵就绪。
Hatta bir oyunda rakibin şu altıncısı öndeydi. Biz de çok yakındık abi. Kurdum kaleyi dibine. Şak! Adamı domine ettik yani. Böyle seçenekler oluyor. Zaten bu hanedan bonuslarıyla falan inanılmaz. Tarım bonusudur, ekonomik bonusudur, şu bu işçiler hızlı inşa ediyor derken takım oyununun aranan elemanı oluyor. Ya bakın 3. çağdan direkt kuşatma atölyesiyle başladık ve buradan çıkan kuşatmaların canı daha fazla. Siz abi arı kovanı yapıyorsunuz. Bak Springguard'lar falan yapabiliyoruz. Özel Springguard, özel arı kovanları bir de buradan çıkanlar. Ya da 3. çağa geçtiğiniz zaman kuşatma gönderebiliyorsunuz. Hani takım arkadaşınızla 1v1'de ya da işte. Gayet etkili bir bina. Ay, gayet etkili bir ulus ya her yönden. Her şeyden ayrı bir bonus oluyor ama dikkat ederseniz yönetmesi zor. İşte vergi adamlar 80 altın alsın araştırması burada. Yoruyor. Yani sürekli oyun işte yoruyor sevgili arkadaşlar. Öyle diyelim. Bu da vergidarı oyunudur.
Çin rehberi bu kadardı. Benim anlatacaklarım bu kadar. Aklınızda kalan soruları yorum olarak yazabilirsiniz. Ya şöyle böyle bir şeyler de çeksen çok iyi olur. Özellikle şu taktiğe yönelik ayrı bir rehber güzel olur falan gibi düşünceleriniz varsa yapayım, çekeyim, ilgileneyim. Belirtebilirsiniz. Çin özel <laughs> yayınımıza da bakabilirsiniz. Belki orada vardır dediğim gibi bu durumlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz, hoş kalıyorsunuz. Diğer ulus rehberlerinde de çeşitli içeriklerde, çılgınlıklarda görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar.
命令时间带走了大家。木头是有用的资源。
Vergilendiniz, verginizi verebilirsiniz. Beğeni, abone. Kendinize iyi bakın, hoş kalın. Stratejiniz bol olsun diyorum. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.